Eh, bahar da geliyor. Doğa uyanıyor. İnsanın içi kaynıyor be.
Değil mi ya?
Çiğdem nasıl, iyileşti mi?
Tabii daha iyi.
O gripten sonra iflah olmaz o artık, yazık. Sen bence B planını yapmaya başla Timur Bey.
Yok canım, gayet iyi maşallah.
Oh oh, ben zaten hep iyi niyetimden. Ama yine de Çiğdem'in yüzünün rengi bir yeşile bakıyor sanki.
Yeşile mi?
Ay içten içe küfleniyor mu bu kadın ne?
Ne münasebet canım. Siz de bir alemsiniz ya. Aa.
Latife diyorum ben Timur Bey. Çok ot yiyorsa ondan da oluyor olabilir.
Eh, İzmir mutfağı biraz öyle sever.
Ben de et severim ama böyle senin gibi sıkı sıkı etleri çok severim. Aynı bunun gibi olsun.
Fazla et yemeyin, gut olursunuz. Diye gidersiniz alimallah.
Çiğdem nasılsın?
Bomba!
Nasıl patladın ama geçen hafta elimizde patladın.
Ay! Ay ben dramayı severim. Böyle kavga, dövüş, bağırış, çığırış, ortalık karışsın, birilerini yırtayım, böyle paralayayım filan. Ayol arada razıyım.
Çiğdem şöyle bir bakıyorum da ne kadar güzel bir kadınsın.
Ay mersi.
Ama çok çökmüşüm be.
Yapma ya. Kaç yaşında kadın? Yazık. Sohbet etmek hoşuna gidiyor.
üç yüz elli yaşında bile olsa bir kadın sana iltifat ettiği zaman bayılıyorsun Timur. Mayışıyorsun hemen.
Onu mu kıskanıyorsun?
Aa, ellettiriyor kendini şekerim.
Aa, ne münasebet ya.
Aa, aa, az değil o, gözlerimle gördüm.
O Vasfiye Hanım çok yaman. Uludağ'da elli beş altmış yaşlarındaki gençlerle oho ne samimiyetler, ne samimiyetler.
Aa, gördün işte. Ha, çıtırcıymış.
Çiğdem, seviyorlarsa aralarına girme kızım. Sen çekil.
Ha, biz ayrılalım. Ben Vasfiye'ye takılayım.
Ben yakıştırdım sizi.
İzmir'in saat kulesi de meşhurdur derler. Oh, serbest çağrışım. Zaman akıp geçiyor. Sütunlar sağlamken binanın tadını çıkarmak lazım.
Hala İzmir'in saat kulesinden bahsediyoruz hanımefendiciğim.
Mihrap yerinde diyorum be Timur Bey.
Hangi mihrap hanımefendi?
Ha, mimariden konuşuyorduk.
Öyle mi? İyi, biraz daha konuşun ben de dinleyeyim. Neyin mihrabıymış? Yıkarlar onu yakında. Kentsel dönüşüm malum.
Timur Bey benim Bodrum'daki yeni evin mimarı olsun istedim. Onu konuşmak için geldim.
Aa,
Ee, eliniz acık para görür. Bak bu yaşa geldin hala Hare Krishna dükkanından giyiniyorsun. Çiğdem sanki bir Bollywood filmi çekilecek terasta be.
ne biçim laflar bunlar ya?
Hep iyi niyetimden. Beyin çalışsın. Öyle böyle döndürsün değirmeninizi. Ay Yeni Delhi'nin bir milyoncusundan alınmış gibi yıka yıka çıkmaz bundan köreli tavuk kokusu be. Ay yazık size.
Ya Defne Hanım'ın kırkı çıkma partisi. Evet canım. Öbür gün çay saatinde bizim evin altındaki kafede yapıyoruz. Ya kırk gün oldu vallahi. Tamam canım. E, çocukları da getirin ha. Palyaço falan bulacağım. Ta- tamam canım oldu. Görüşmek üzere. Hayırdır?
Vasfiye Hanım Bodrum'daki evin mimarı olarak Timur Bey'i tayin etmiş.
Yok artık. E Vasfiye teyze Rıza temel atmaya gitti ya oraya.
Yahu ekstradan mimara ne gerek var? İnşaatta mimarın ne işi var?
Yahu Timur Bey çizecek, Rıza yapacak. Canım isterse bir de güzellik uzmanı dikerim şantiyeye. Keyif benim.
Güzellik uzmanı ne yapacak Vasfiye?
Kalaslardaki kıymıkları tek tek cımbızla alacak. Ne bileyim ben?
Niye yapacağım böyle saçma bir şey?
Param çok param. Faizi de dağ gibi birikiyor. Sinirime dokunuyor be. Oldu mu?
Babam Timur Bey'le çalışamaz ki. Vallahi büyük kıyamet kopacak.
Bu sizin plandaki villa betondan mı?
Yok, tezekten. Rıza şu an Bodrum'da gübreyle saman karıştırıyor malzeme olarak. Tabii betondan yahu.
Evet, bence tezek betondan daha iyi.
Olur, Timur Bey öyle uygun gördüyse hadi tezekten yapıverin.
Oho, böyle iş mi olur yahu?
Sen iyice delirdin artık Vasfiye.
Taş ev oraya uygundur Şehmuz Bey. Doğaya uygun bir villa. Yerel taştan.
Yerel taş bana gönderme.
Ne dediniz Vasfiye Hanım?
Timur Bey'in ücreti açık çek. Siz karışmayın dedim.
E, tabii ki o herifi değil beni dinleyecek. Sonuçta müteahhit benim.
Ha. Mimar Timur Bey, şantiye şefi Rıza. O ev ancak Defne evlenirken biter.
Zaman çok hızlı geçiyor ama. Öbür gün Defnoş'umun kırkı çıkıyor.
Vay be, maşallah, kırk he. Dile kolay.
Dile kolay. Tam kırk saattir öpüşmüyorum.
Bunu da bağlayalım, akşam birimizi yemesin bu.
Rıza benden talimat alacak.
Anlamaz efendim. Telefonla uzaktan kumanda inşaat yapılmaz.
Timur Bey, o zaman beraber atlayıp gideceğiz Bodrum'a. Öyle böyle ikimiz kapanacağız bir otele. Planları inceleyeceğiz.
Evet. Yerinden denetlemek mantıklı.
Gün batımında mandalina bahçelerinde ne kol kola yürüyüşler yapılır be. Peyzajı konuşmak için bak.
Bakalım. Belki Bodrum'a bir hafta sonu ineriz.
İnmeyiz.
Ay! Hologram gibi belirdi, kapılardan mı geçiyor ne? Tekinsiz.
Biz Bodrum'a inmeyiz. Bodrum katına dahi inmeyiz hatta. Bunalıyorum ben. Bunalınca da cinayi hisler geliyor.
Ay! İşte bunlar hep menopozdan Çiğdem. Ay gerçi ben bir şey bildiğimden değil, yaşlılar öyle anlatıyor. Yazık.
Timur Bey o söylediğiniz taş yerde dayanmaz. Üç seneye kalmaz aşınır.
Aşınması iyi zaten. Havası o.
Yahu bize hava değil, katı halde ev lazım. Hem Vasfiye Hanım'ın azgın torunları üzerinde çift kalem hac yapacak.
Azgın mı? Senin torun bütün gün uyuyor diye kıskanacaksın tabii, ne yapacaksın?
Yahu ben seni koruyorum Vasfiye Hanım. Oraya basit bir köy evi yapacak, sonra sen ileride bana niye lüküs değil diye hesap soracaksın.
Timur rafine zevklerin adamıdır Şehmuz Bey. Benden belli.
<laughs> Ay aklıma bir fıkra geldi de Çiğdem, sen bana bakma. Sen ateş basmalarına devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.